ABD'de başkan adayları birbirinden iddialı vaatlerle seçmenlerin kalbini kazanmaya çalışıyor. Kendi partisinden yükselen çatlak seslerle zor günler geçiren Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayı Donald Trump, Michigan'daki mitingde kurumlar vergisini düşürerek şirketlere nefes aldıracağını söyledi.
Under my plan, no American company will pay more than 15% of their business income in taxes.
İzlenen tüm politikalar istihdamı ve refahı ABD içinde tutmaya yönelik olmalı. Benim planımla hiçbir Amerikan şirketi iş gelirlerinin %15'inden fazlasını vergi olarak ödemeyecek. Yani bir diğer deyişle biz vergileri %35'ten %15'e düşürüyoruz.
In other words, we're reducing your taxes from 35% to 15%.
Demokratların başkan adayı Hillary Clinton ise St. Petersburg, Florida'da yaptığı konuşmada Trump'ı zenginleri kayırıp vergi yükünü orta gelirlilerin omzuna yıkmakla suçladı.
His tax plan will give super big tax breaks to large corporations and the really wealthy, just like him and the guys who wrote the speech, right?
Trump kendisi ve o yaptığı konuşmaya yazan danışmanları gibi gerçek zenginlere ve büyük şirketlere devasa vergi indirimleri yapmayı amaçlıyor.
We're going to make the wealthy pay their fair share in taxes for a change.
Biz o zenginlerin vergilendirme sisteminde üzerlerine düşeni ödemesi için elimizden geleni yapacağız.
And I have said throughout this campaign, I am not going to raise taxes on the middle class, but with your help, we are going to raise it on the wealthy because that's where the money is.
Bunu kampanyam boyunca söyledim. Orta gelirli için vergi artırımı yapmayacağım. Ancak sizin desteğinizle zenginlerden alınan vergiyi artıracağım. Çünkü para orada. En son Cumhuriyetçi Parti'den 50 ulusal güvenlik uzmanı bir açık mektup yayımlayarak Trump'ın seçilmesi halinde Amerikan tarihinin en pervasız başkanı olacağını belirtmiş, adaylarını desteklemeyeceklerini ilan etmişti.